Herkese merhabalar efendim. Bugün sizlerle Outlast'le kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Deniz Jack. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bir önceki bölümümüzde bu tarz bir ruh hastalıklarının bulunduğu ve evet not al abi ya bu tarz sıkıntılı bir... O ne lan? Öpeceğim mi? Ne yaptın lan? Kapat lan, kapat oğlum, kapat. Lan kapat. Amına koyayım, ben çıkmak istemiyorum. Hayır, deliye de soramazsın niye bağırıyorsun oğlum diye. Neyse ya. Öleceksek de ölelim artık. Ya bir önceki oynayışımda kalbim çok kötüydü. Çok kötü atıyordu. Artık dedim yeter ya. Ne olacaksa olsun. Yapacak bir şey yok. Haç ne yazmış?
Be back no more sleep.
Rest in peace. Rest. Kimse var mı? Bu ne? Bedroom. Güvenlik görevlisi mi lan? Bok çuvalı gibi yatıyor ya. Ya o bize saldıracak değil mi ya? Selam. Abi vurma abi. Ne var? Gelme lan. Çok kötü geliyor. Üzerime üzerime. Kim lan bu?
They're in my blood and they want to get out. You can feel.
Tamam abi, sakin ol abi. Dur bakayım bir daha önüne geçeyim. Gel lan. Bak bak bak, gözlere bak. Kardeş. Bu ne? Kimse var mı? Lan? Kimse var mı? Ananı sikeyim. Of! Hayvan ol hayvan. Ağzına sıçayım. Ağzın da yok ki. Ne biçim yapmışlar adamı ya? Sana ne olmuş oğlum? Ne kadar çirkinsin ya.
Don't trust them. They'll tell you it's science.
Bu.
It's not. They were waiting for us in this place.
Büyük de fena değil. Açılıyor mu? Açılmam. Bunları kapıştırsam ya.
Billy understood. They've always been here.
Oğlum o kadar kesmişler, biçmişler. Herif nasıl yaşayabiliyor hala ya? Burada ne var abi? Cam kırık. Bu sefer korkmam kafa çıkarsa. Çıkmadı. Burada ananı sikeyim. Nah çıkarsın. Yavşak. Saklanıyor bir de. Çık da göreyim hadi. Pil mil var mı? O ne lan? Erikli mi lan o? Bir tabii. Buraya su şişesi giriyorsa her türlü bok girebilir. Şurada kim var? Siz içeride girsenize ya siz. Abi kolay gelsin. Buradayım buradayım.
You look like you've seen a ghost.
Ne itiyorsun lan?
Me back, no more sleep.
Kamerayı götüne sokarım seni. Tamam ben gidiyorum. Korktum.
They're in my blood and they want to get out.
Selam. Ah siktir ya. Abi bu ne ya?
Space. Alone.
Of. Tiplere bak. Ağzına sıçayım senin. Millet çoluk çocuk izliyor bu videoyu ya. Hayvan. Hocam iyi misin? Bağırsak mı o ya? Ulan kalanı nerede lan? Şşş. Sen inlemeye devam et.
Voices. They hold me back, no more sleep.
E aynı yere döndüm gene. Ne yapacağım ben? Ne oluyor lan? Oğlum hasta mısın? Gerizekalı titriyor bir de. Kapıya mı dayıyorsun lan? Hayvan oğlu hayvan seni. Abi onların arasına girmiş girecek olamam ben ya.
They're in my blood and they want to get out.
Tiplere bak lan. Çok sert duruyorlar ha. Arkadaş ne yapacağım ben? Allah Allah. Şuradan geleceğim. Nasıl geçeceğim oraya lan? Bu da açılmıyor. Ee, ne anladım ben bundan? Hocam siz bir gidin ya. Ya bana bir anahtar versene sen. Siktir git amına koyayım. Git duruyor pezevenk. Çıkabiliyor muyum buradan? Sik. Tamam işmiş. Ne yapacağım ben burada ya? Konuşmaya devam etsin.
No more space.
Hala titriyor.
Alone. Leave me alone.
Bir şey yapacağız. Anahtar mı bulacağız? Ne yapacağız ya?
The voices, they hold me back. No more sleep.
Burası da kilitli. Ee, kilitli. Şunların gitmesi lazım oradan. Anahtar mı lazım bunlara? Anahtar yok ki hiçbir yerde. Kollu pezevenk. Hala titriyor ya. Boşalamadın mı hala? Anahtar var mı lan sende? Yaralıyız. Scarface. Şu hale bak. Ne soktunuz lan? Ya bunu buraya nasıl soktun sen ya? Hadi gülün lan. Sizi çekiyorum.
Bunu açacağım. Ne yapıyorum? Gel. Anahtar ver bana.
Need no more space.
Bana
Alone. Leave me alone.
Abi bulamadık. Şuraya mı gireceğiz?
The voices, they pulled me back. No more sleep.
Key falan da yok ya. Allah Allah. Hocam.
And I finally want to get out.
Yok. Buralardan falan kaçayım. Hocam anahtar var. Ya ananı sikeceğim senin ha. Gerizekalı dangalak. İttirip duruyor. Anahtar var mı lan? Sende var mı? Sen ne yapıyorsun? Kolonları yıkıp binayı mı indireceksin aşağı? Ne yapacaksın?
Need no more space. Alone. Leave me alone.
Şuraya bak. Aa. Siktir. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
God damn it! What the fuck is the matter with you?
Manyak mısın nesin ya?
You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Kafası nerede bunun? Kendini mi kesmiş? Sen ne diyorsun?
It's sick. You're sick. Leave me alone.
Sensin sik. Yavşak. Korkuttun beni. Şu ne yapıyor? Paketlediniz mi elimi? Ne, ne yaptınız adama? Şu hale bak. Paket lastiğiyle bantlamışlar adamı.
Hey! Oh! Hey, you...
He.
Oh, I... Uh...
Gel lan. Gel gel gitme gel. Şşş. Gel oğlum. Zekalı seni. Ay yutkunuşum bile değişti be. Şu garibanın haline bak. Diyorlar mı onu? Tamam anladık, böyle yapacağız. Ben kaçıyorum, görüşürüz. <clears throat>
Oh, you... I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you.
Geri zekalısı. Ben kaçacağım, sen kalacaksın. Ne oluyor? Ha, bütün mikroplar öldü ha. Çok kötü. Şöyle var mı? Pil. Heh. Abi niye bu kadar çok pil var ya?
Yine bağırtırıyorlar. Yukarıyı çizmiş. Hocam hayırdır? Örümcek adam mı olacak? Örümcek ısırmış galiba bu dostum. Ne diyor? Down the drain. Evet hocam. Ben buradan hiç hoşlanmam. Ne var?
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
Gel kurtarayım seni. Gerizekalı. Ne yapacağım ben burada? Burada konuşmalı.
Shut up! Let me think for a minute! Quiet! Uh, uh, quiet!
Siktir. Arkadaşlar buradaki videomuzun sonu buraya kadar. Burada bitiriyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Oyun beni çok geriyor ya. Gerçekten çok fazla geriyor. Kalp atışlarım düzensizleşiyor. O yüzden olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Hepinize iyi günler dilerim.